Bugün M L S oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun amacı yani New Ligi diyor. New Ligi'ne tıklıyorsunuz. İspanya, Fransa, İngiltere, Süper Lig. Bu ligin ismini bilmiyorum. İtalya Ligi, Brezilya Ligi. Bir de Kupa. Hadi girsene ya. Kup, şey turnuvalar. Burada Euro Kupası, World Kupası, Kupa Amerika Kupası. İşte ben bunları seçtim. Buradan da takımlarım Real Madrid, Manchester United, Juventus, Paris, Fenerbahçe. Arkadaşlar ben Fenerbahçe'de Türkiye yani Süper Lig'de arkadaşlar Türkiye'de birinci oldum. Şampiyonlar Ligi'nde de şampiyon oldum. Arkadaşlar soracaksınız Fenerbahçe'de neden on yedide on yedi? İşte diğer takımlar otuz sekiz maç. Çünkü ben sanıyordum ki bu on yedide on yedi yani bu yarısı, diğerleri tamamı ben sandım. Ben bir şey anlamadım. O yüzden on yedide on yediye tıkladım. İşte böyle ben de şey yaptım. Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'de yani kim finale kalırsa kimle oynayacaksam on, onu onu oynayacağım. Yoksa da New Ligi'nden yapacağım. Like atıp abone olmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İşte birazcık oynadım. kırk dört puandayım. Lazio kırk puanda. Atalanta otuz dokuz puanda. Diğer maç Milan'la. Bakalım Milan'ı yenebilecek miyiz arkadaşlar? Pasımızı verelim. Ramsey. Ramsey. Arkadaşlar bu oyun güncellenmediği için yani Ronaldo falan eski oyuncular olursa sıkıntı etmeyin lütfen. Kusurunuza bakmayın. Ya. Yenmemiz gerekiyor maçı. En az bir sıfır yeneceğiz.
Hadi topu aldı ya. Hadi Costa. Hadi Costa. Douglas. Hadi Douglas. Hadi Douglas Costa. Matuidi. Matuidi. Olmadı ya. Rabiot. Al şu topu Rabiot. Foul. Hocam bunun nesi foul ya? Yaş. Düzgün kararlar ver lütfen. Hayır, hayır. Bu foul. Uf, gol yedik kesin ya. Al baksana ya. Nasıl bir gol ya? Delireceğim ya. Delireceğim. Evimizde ilk yarıyı bir sıfır mağlup yapıyor. Hadi Douglas Costa al şu topu. Suso. Buffon. Helal olsun. Arkadaşlar like atıp abone olmayı bir de yorum yazmayı unutmayın. Hadi. Hadi Rugani. Hadi bastır Rugani. Ya versene düzgün pasını ya. Bak. Ramsey al topu git. Gol at ya. Hocam foul bu yani, bu cidden foul. Hadi. Hadi ya. Nasıl direkt olur ya? Arkadaşlar inanamıyorum ya. Nasıl direkt ya o? Şaka yapıyorum ya. Şaka deme bu. O nasıl direkt? Rabiot. Rabiot. Pas vermen gerekiyor ama Douglas Costa'dan başka birine vermem gerekiyor. Ben o kadar uçurtmadım. O saçmalama ya. Ben o kadar uçurtmadım ya. Oyun saçmalıyor bildiğin. Ramsey. Ronaldo. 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 Olmadı.
Hadi, hadi, hadi ya. İşte bu. seksen yedide atıyoruz gole. Rabiot. Adamsın be Rabiot. İşte bu. Yenilmekten daha iyidir berabere kalmak. Rabiot'a gol atmasaydın kötü olacaktı. Çok kötü oldu. Ya reklam. Ya. Oğlum ben bu oyunu sponsoru. Ben bu oyunu şey yapmıştım. Reklam yapmıştım. iki bin, iki bin kırk sekiz Cube Winner. Birinciliği kaybetti. iki puan farkı indirmiş Lazio. üç iki Napoli'yi yenmiş. Napoli dokuzuncuya düşmüş. dokuzuncuya. Inter gene aynı yedinci. Diğer maç Empoli ile. Hadi bakalım. Empoli seni yenmek zorundayım. Mağlubiyet yaparsın. Bir de Lazio yenerse o liderliği kaybedemem. Çünkü İtalya Ligi'nde liderliği kaptığında sonra kaybettiğinde geri almak zor. Ya. Replay'i vermeyi unutmuş oyun. Sonra da ne oldu? Tam topu gönderecekken replay geldi. Hadi. Hadi. Hadi Ronaldo. Al şu topu Ronaldo'ya. Al şu topu ya. Of. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı bir de yorum yazmayı unutmayın. Ya.
Hayır, Buffon. Hadi Buffon. Evet. Topu kaybediyoruz. Evet. Topu gönderdim. Niye topu kaybediyoruz? Rugani. Gönder topu. Ronaldo. Hadi Ronaldo. Önüne çık. Şu golü at. Şu golü at, işte bu be. Cristiano Ronaldo. kırk birinci dakikada atıyor. Cristiano Ronaldo. İlk yarı bir sıfır. Ramsey. Ya düzgün pas ver Matuidi'ye. Düzgün pas ver. Hayır pardon, Costa'ymış. Costa, Ronaldo. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! İşte bu ya. Adam kendisini gösteriyor arkadaşlar. Bandinelli. Kruk. Ya gol olmasın. Herkes açtı. Bernardes. Danilo. Ya Matuidi nasıl o topu tutamıyor? Arkandaki oyuncu tutabiliyor o zaman sen nasıl tutamıyorsun? Tello. Şöyle bir gönder. Ya gene aynı şeyi yapıyorsun oyun ya. Matuidi, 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 işte bu gol ya. İşte bu ya. Ben az önce niye işte gol dedim? İşte bu diyecektim, işte gol dedim. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın.
Bandineli. Mourinho. Bu maçı size zehir edeceğim. Empoli. Bu maçı size zehir edeceğim. Empoli. İşte böyle. Kazanmak dedim böyle olur ya. Kazanmak dedim böyle olur arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum bir şey diyeceğim. Reklam. Öyle de. Oğlum ödül yok ki. Boş boşuna biliyorsun. Boş boş. İşte arkadaşlar. Lig durumu. Şunları da gösterelim. Diğer maçımız Atalanta'yla. Bakalım ne maçı? Hmm. Yok ya, biz rahatız. Biz rahatız, kaybetsek bile yeneriz. Arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar. Like atıp abone olmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya on like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bye.